Çok kıymetli teşkilat başkanlarım, Niğdeli hemşerilerim, ülkü ocaklarımızın genç bozkurtları, yiğit asenaları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Çok kıymetli hocam günün önemini bizlere anlattı. Bizim onun sözü sözün üstüne söz söylememize gerek yok. Öncelikle 3 Mayıs Türkçülük Günümüz kutlu olsun. İnşallah devamı 14 Mayıs 2023'te biz dirilişin fitilini ateşledik değerli arkadaşlar. İnşallah o günde alev alev bu caddelerde, bu sokaklarda inşallah Ülkücü Milliyetçi Hareket'in temsilcilerini ve Niğdeli hemşerilerimizin yüzünü kara çıkarmadan bu memlekete hizmet aşkıyla yanan Türkiye sevdalısı, Niğde sevdalısı kardeşlerinizi burada tekrar bu meydanlarda göreceksiniz değerli arkadaşlar. Evet, bilge liderimiz, Türkmen Bey'imiz, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in yol ve dava arkadaşları, bizi hiçbir zaman yanıltmadınız. Bugün de inşallah yanıltmayacaksınız. Ben bunu Niğde'nin karış karış 130 köyü, 5 tane ilçesi ve şehir merkezinin tamamını karış karış gezdik ve gördük. Milliyetçi Hareket Partisi kusura bakmasın, tek başına iktidara geliyor Niğde'de değerli arkadaşlar. Kim ne derse desin, biz bildiğimiz yoldan dönmeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi tekrar Niğde'de diriliş günüdür. 14 Mayıs diriliş günümüz olacak inşallah. Bu mutlu günde yine bugün 3 Mayıs Türkçülük günümüzü kutladığımız gibi 14 Mayıs gecesinde de parti binamızın önünden buralara kadar bu kutlamayı hep birlikte sizlerle yapacağız inşallah. Hepinize ben saygı, sevgi ve temennisinde bulunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Cumhur kazanacak yine Cumhur Niğde'de. Allah izin verirse hep birlikte bugünleri beraber yaşayacağız değerli arkadaşlar.
Sayın Başkanım, değerli Niğde'nin asil evlatları, buraya bir kulak verin. Kusura bakmayın, böyle birden çıktım ama bazı şeyler Atatürkçülükten diyorlar, ülkücülükten dediler. Ben Şehit Ömer Halisdemir'in kardeşi Soner Halisdemir. Şu gördüğünüz 16 devletin bayrağını Atatürk'ün Ankara'ya ilk adım diktiği yere dikti. Kim yıktı biliyor musunuz? Atatürkçüyüm, ülkücüyüm diyen Mansur Yavaş dikti. Bu vatana kurtarmak için Niğde'nin yiğit Ömerleri çıkıyorsa o gün 16 devletin bayrağı yıkılırken kendisini arayıp söylediğimde İthal Ömer'e dedim ki yapmayın, bu Atatürkçülük değil, bu Türkçülük değil. Yani demek istiyorum ki sizlerden, aziz liderlerden bu memleketi, bu ülkeyi kurtarmaya kahraman Ömerler yetiştiriyorsa o meclise de, Gazi Meclise de İthal Ömerler değil. Orada kahraman Cumaliler çıkaracağız inşallah. Allah'a selamünaleyküm.
Dur bak sen var ya. Sen bu işi iyi öğrendin.
Başkanım buraya bak, Emre Başkanım.
Emre bak, vekilim. Başkanım yok, vekilim bak. Abi. Hadi. Çık ya.
Haydi bismillah.
Ses gelsin hoca.